Bu dünyada ilk nefesini aldığın andan itibaren daha büyük bir şey çoktan başlamıştı. Belki hatırlamıyorsun ama ruhun bunu her zaman biliyordu. Hayatında olan hiçbir şey tesadüf değildi. Çocukluktan itibaren işaretler vardı. Diğer çocuklar endişesizce oynarken sen dünyayı çok az insanın anlayabileceği bir derinlikle gözlemliyordun. İçinde açıklayamadığın bir huzursuzluk vardı. Daha fazlasını anlama isteği, görünmeyenin ötesine geçme arzusu. İçinde sessiz bir ses vardı ve fısıldıyordu. Sen diğerleri gibi değilsin. Sen ayrıldın, seçilmişsin. Çocukluk ve ergenlik yıllarında seni takip eden ait olmama hissi boşuna değildi. Bu, daha yüksek bir çağrıyla uyumlu hale gelmiş bir ruhun yansımasıydı. Farklı hissettiğin, yalnız olduğun, etrafındaki kimsenin seni tam anlamıyla anlayamadığı anları hatırlıyor musun? Bu, uyanışının başlangıcıydı. Evren seni şekillendiriyordu. Sıradan bir yaşamın ötesinde çok daha büyük bir şeye hazırlıyordu. Karşılaştığın her zorluk, seni yaralayan her acı, zihninden geçen her şüphe, ruhunu güçlendirmek için bir araçtı. Ergenlik dönemi daha fazla soruyla geldi. Diğerleri dış görünüşlere ve toplumsal beklentilere odaklanırken, sen hayatın anlamını, dünyadaki yerini düşünüyordun. Bu yoğunluk bir zayıflık değil, benzersiz bir yolda yürümek üzere seçilmiş bir ruhun ağırlığıydı. Birçok insan uyum sağlamaya, herkes gibi görünmeye çalışır ama seçilmiş olanlar içlerinde atan o gerçeği görmezden gelemez. Onlar burada daha büyük bir şey için olduklarını hissederler. Ve bu çağrıdan ne kadar kaçmaya çalışsalar da hayat onları tekrar tekrar yollarına geri iter. Şimdi yetişkinlikte o iç ses daha net hale geliyor. Parçalar yerine oturmaya başlıyor. Geçmişe bakıyorsun ve yaşadığın her şeyin dikkatlice tasarlanmış bir planın parçası olduğunu fark ediyorsun. Karşılaşmalar, kayıplar, dersler hiçbiri tesadüf değildi. Hepsi bugün olduğun kişi olman için gerekliydi. Ve şimdi her zamankinden daha fazla harekete geçme zamanı. Rolünü benimseme, çağrıyı kabul etme zamanı. Çünkü dünya sana ihtiyaç duyuyor. Vizyonuna, hassasiyetine, içsel gücüne, sen kalabalığı takip etmek için değil, yollar açmak, ilham vermek ve ışık taşımak için seçildin. Ruhsal uyanış sadece bir başlangıç. Aynı zamanda bilinçli yaşama sorumluluğunu da beraberinde getirir. Amacınla uyumlu seçimler yapmak gerekir. Bu da eski kalıpları bırakmak, artık özüne hizmet etmeyen şeylerden uzaklaşmak demektir. Zorlayıcı bir süreçtir ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Ve ne kadar zor görünse de asla yalnız olmadın.
En başından beri seni yönlendiren daha yüksek bir güç vardı. Seni buraya getiren tesadüflerde, doğru anda karşına çıkan sözlerde, açıklayamadığın ama yol gösteren sezgilerde hep mevcuttu. Eğer buraya kadar geldiysen, eğer bu mesaj kalbinde bir yankı uyandırdıysa, bunun nedeni ruhunun bu gerçeği tanımasıdır. Ve bu gerçek basittir. Sen çağrıldın, bir misyonun var ve şimdi tamamen uyanma zamanı. Kim olduğunu hatırlama ve seni buraya getiren amacı yerine getirme zamanı. Bu mesaj sana hitap ettiyse kanalımıza abone ol. Daha fazla insanın bu gerçeği alabilmesi için videoyu beğen ve aşağıya yorum yap. Ne hissettin? Nereden izliyorsun? Uyanış yolculuğun nasıl geçti? Hikayen önemli. Varlığın önemli. Sen önemlisin ve dünya sadece senin sunabileceğin şeyi almaya hazır.